En iyi numarayı al ve yarış kıt kıt.
Oyuncu aile.
Evet canlar, şimdi numaralarla birlikte yarışacağız. Ya numara arabaları ya da numara biz mi oluyoruz? Anam. Aa, tipe bak.
Aa bu ne?
Tipe bak, bir numarayım.
Aa, ama çok güzel oldu.
Bir numarayım.
Biz bir numarayız.
Çekilin, ben bir numarayım.
Oyuncu aile her zaman bir numara.
Çekil, araba, araba gelsin. Bu benim arabam.
Bir numara.
Arabaya binip yarışıyoruz. <laughs>
Bir numara bu kız bir numara.
Şimdi oyunun mantığını anlamadım ya. Bir numarayla gidebildiğim yere kadar gideceğim mi?
Eyvahlar olsun. Dur.
Bir dakika, sakin sakin sakin.
Aynen.
Hayır.
Oo. Oo!
Bir dakika, tipim mipim kaydı.
Hayır, sen mi değiştiriyorsun yönünü?
Ben değiştirmiyor. Oyun kendini şey yapamadı, güncelleyemedi. Canlar, bir numaralı arabayla yarışıyoruz ve diğer numaralar da var.
Merhaba.
Onlara da bakacağız. Bak muz kabukları koymuşlar ayağımız kaysın diye.
Ya kay kayalım da düşelim diye deme ama sen de düzgün gidemiyorsun ki.
Kaydırmayacağım ayağımı. Dostum şu tarafa çekiyor araba. Araba gidemiyor. Bir numara acaba küçük diye mi süremiyor arabayı? Ne dersin?
Aa, aynen arkadakine çarptık.
Aşağı düşeceğim. Dostum bir dakika, şuradan dönebilir miyim? Dö- dönmesi yok bu arabaların. Bu araba bildiğim var ya, çok zor sürülüyor arabalar.
Neden ama? Bence sen süremiyor olabilir misin acaba?
Benimle alakası yok. Baksana gidip gidip duvarlara çarpıyor. Kimse süremiyor. Bak oradan çıkamamışlar.
<laughs> Bir dakika bir dakika şuradan bir çıkıp geçeceğiz.
<laughs> Şuradan uçacağım sanırım ama düzgün uçmam lazım. Bir dakika canlar.
Uhu, dur.
Bir numarayla yarışa devam ediyoruz.
Sakin ol.
Ben diğer numaraları da denemek istiyorum.
Sakin ol. Ya bir numara çok da etkili olmadı sanki.
Ya da numaraların bir etkisi var mı onu da bilmiyorum. Arabalardan farklı onu da bilmiyorum ama deneyeceğiz canlar.
Allah topların kenarından kenarından.
Bak gidebildiğim kadar gideceğim. Bildiğin araba parkuru yapmışlar. Tam bir de numaramatik, yani numaramatik koymuşlar, numaramatik.
Ev İyi de yani niye al işte tersinden türsünden gidiyoruz ya.
Bir numaralı karakterle gidebildiğim kadar gideceğim.
Eyvah.
İyi. Aa, oo.
Eyvah. Na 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 na.
Bunlara hiç mi çarpmamam lazım? Bence çarpsam da gidiyor bence. Ama dengem bozuyor sadece. Çekilin. Çekilin. Çarpa marpa gidiyorum.
Önümüzden çekilin. seksen dört saniye mi oldu? seksen beş saniye mi oldu? Kaç saniyedir biz bu işin içindeyiz?
Yani ne kadar yarıştığını mı soruyor? Onu da anlamadım. Bir dakika şöyle. Ay! Ay!
Hakan hayır hayır.
Hayır!
Ay gitti.
Ne güzel yola düştüm diyecektim canlar. Gidememişiz. Aa, anladım. Şimdi bak farklı bir numara seçip yarışabiliyoruz. Hangi numarayı alalım? Uğurlu numaran kaç?
üç.
üç numara mı?
Evet.
Aha tipe bak.
üç olduk. Çok tatlı.
Şimdi bunun arabası nasıl? Bunun arabası da sarıymış mesela.
Sarı. Onun arabası var. Sarı mı sarı? Şoförü de var. Çubuk mu çubuk?
<laughs> Hayır.
Aa, devrildi.
Bu da baştan devri. Anam arabam düştü. Arabamın peşinden gideceğim.
Arabamızı getirebilir misin?
Arabam neredesin?
İşte üç numara böyle oluyor. Daha baştan kaybetti.
üç numara güzel değilmiş canlar. Ben üç numarayı sevmedim. Ben kendi uğurlu rakamıma gidiyorum.
Neymiş?
beş. beş numara çok severim. Bak uzun bir çubuk.
Evet.
dört niye küçük kaldın sen? dört küçük kalmış bak.
Dört kare.
Selam diyor. <laughs>
Herkesi selamlayarak biniyoruz arabamıza.
Çek, araba bizim arabamız.
Ama işte uzun olanlar arabanın dengesini bozuyor.
Bu numaraların bir mantığı var mı? Onu anlamadım canlar sadece.
Bence süren şahıslar değişiyor sadece.
Öyle mi diyorsun? Yani pek mantığı yok o zaman. Şurada bak yönlendiremiyorum.
Yani.
Güzel. Döndüm mü? Dönemedim.
Dönemedin. Dönemeçtin.
Yani gitmesi rahat olmuş canlar ama arabanın kontrolleri gerçekten zor. Ben dikkatli bir şekilde gideceğim. Yani beş numarayla gidebildiğim yere kadar gitmek istiyorum. Tamam, bir numarayla ileri gittim.
Elini açmış beş.
Çak dostum diyor.
Ben tam bir beşim diyor.
Çak bir beşlik bak. Aa, oradan geliyor. Çak bir beşlik yapmış.
Çak bir selam canım baksana.
<laughs> Öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Aa, önümü göremiyorum ki, adam kocaman.
İşte beş bu kadar büyük.
Bir numarayla mesela önümü daha rahat görüyordum. Beş numarayla gidemedim. Ne oluyor?
Beş olmuş.
Ben buradan nasıl döneceğim? Ben buradan dönemiyorum.
Hayır. Dönemiyoruz.
Hareketleri kısıtlı canlar. Araba böyle rahat kontrol edebildiğiniz bir araba gibi olmamış. Hareketleri bayağı kısıtlı.
Acaba bu beşte nereye kadar gidecek?
beşte çok da ileri gideceğimi düşünmüyorum.
Halkı selamlayarak gidiyorsun şu an.
<laughs> Eli açık.
E, evet.
Çak bir beşlik diyerek gidiyor ama gidemiyorum da şu an.
Eli açık da gidemiyor, evet.
Bu beşin eli çok açık.
Ay şimdi şuradan zıplarken ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Geçecek mi acaba o zıplarken?
Buradan hiç bilmiyorum. Buradan var ya, topların arasından gitmesi de zor.
Beni bunlara toplara vura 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 git bence.
Bir numara daha iyiydi ama buradan bak gidemiyorum.
Şöyle diye vura vura geç.
Güzel, bir numarayla burayı da geçmiştik. Beş numarayla da geçtik canlar. Uçacağım mesela buradan. Dengem bozulmazsa hop güzel.
Hop çok iyi.
Hiç yavaşlamamam lazım.
Hop çok iyi.
Bak yavaşlarsam çok sıkıntı.
Hop çok iyi. Ama şimdi evet.
Güzel, bir numara bu kadar da geçememişti mesela.
O senin sıkıntın arkadaşım.
Hayır, numarayla alakası.
Sen geçemediğin için.
Numaranın şansı.
Hiç de alakası yok.
Numaranın şansı.
Hiç hiç.
Hayır bak. beş numara ne kadar şanslı.
Bak kendi uğurlu sayısı ya, o yüzden böyle yapıyor. Üç benim diye daha başlamadan bitirdi üçü.
Hayır, alakası yok.
Bak.
Şimdiye kadar güzel gittik. Şu arasından geçeceğim.
Bak görüyorsunuz.
<laughs> Hayır.
Görüyorsunuz. Kendi uğurlu rakamı diye nasıl da güzel oynuyor.
Yani beş canlar sonuçta. beşin bir ağırlığı var. üç ne ki? üç. üç yani. bir, iki, üç.
Yani beşin ne ağırlığı var? Yani onun yanında beş kim ki?
beş büyük ama bak. Buradan <laughs> geçiyoruz.
On, on daha büyük.
Varsa onu da oynarız. dokuzu da oynarız ama şu anlık beş güzel gitti.
Ay kesin sen onlarla da oynamazsın. Bile isteye yanarsın.
Hayır. Hayır, hiç alakası yok. beş gayet beş gayet güzel gitti canlar.
Kötü diye. Çarp beş ağacı.
Hayır, çarpmıyor.
Çarp ağacı.
Ama şu an mesela sağa yönlendirmek istesem de sağa zor gidiyor. Burada uçacağım. Hayır.
Ya ha, ha, yavaş.
Hayır.
Al. Lollipop mu bu?
Şu an bu camların arasından geçebileceğim mi?
Kocaman bir lollipop.
Hayır canlar, bunlara da çarpabiliyormuşuz. Dikkatli bir şekilde geçeceğim ama sonunda ne var merak ediyorum.
Ya ondan çıkıyor öbürüne çarpıyor. Öbüründen çıkıyor öbür. Beşle finale düşünüyorsun değil mi?
Bak yüz elli üç saniye, yüz elli dört saniye kadar gidebildim. beş adamdır.
Be beşle finali düşünüyorsun değil mi?
beş adamdır canlar bak. beşte çok uzun saniyeler boyunca gittik. Bunlar mesela...
Ama yok. Ha, iyi bunlar içeriye giriyor. Aa.
Geçemiyorum dostum, içeriye girer misin? Geçemedim. Bak buradan dümdüz gideceğim.
Ama yok.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha sen burada kalacaksın. Heh.
Aa, nasıl geçeceğim?
Heh.
Arabam geçmiyor. Buradan kaldım.
Eh, kafam büyük.
Dostum beş senin buraya kadarmış yolculuğumuz. Aşağı atladım.
<laughs>
<laughs> Şimdi farklı bir sayı alacağım. Sence hangisini alayım?
Ben söyleyince sen ilk zamandan yanıyorsun.
Hayır hayır hayır. Yapacak bir şey yok. Hangisini alayım sence?
Yo.
Şimdi biri aldık. üçü denedik.
Yo.
beşi denedik.
Dört garip kaldı ya.
dört mü?
Dörde bir bak bakalım ne yap.
dört küçücük ama baksana. Tipe bak.
Bitti. Kare.
<laughs> Mesela bu arabayı değil de şuradan gidip yedinin arabası güzelmiş.
Dört kare.
Bunu alabiliyoruz.
Çekil dostum, çek arabanı. Çek arabanı.
Arabanı yoldan çek. Çek çek amca bu. <laughs>
Sıfır. Ha onmuş pardon. Onun arabası var.
Evet, o gerçekten onun arabası var.
Onun arabasıyla gidiyoruz yalnız. Dördü aldık ama onun arabasıyla gidiyoruz.
Aa, bir arabamı kaybettim diye koşarak geliyordu en son.
<laughs> Ya işin şeyi güzel olmuş, tamam mı?
Hayır ya.
Eğlence kısmı güzel olmuş. Yarışçıyı kendin seçiyorsun. Arabayı kendin seçiyorsun. Bu kısım güzel olmuş canlar.
Ay muzdan kaydın. Hala kayıyorsun.
Muza bastığın zaman gidemiyorsun.
Bak şimdi diyecek ki dört dörtle de gidemiyor.
Şimdiye kadar güzel. Yani beş gibi değil hiçbiri. beşin yeri bir ayrıydı canlar bizde.
Yani ben böyle diyeceğini biliyorum.
beş bir ayrıydı yani. beş gerçekten güzeldi.
Beş gönlümüzde.
Şey yaşıyor, içimizde yaşıyor.
Beş kalbimizde.
<laughs> Kalbimizde tam burada yaşıyor bak.
Hayır ama üç. Ama üç.
üç hiç gidemedi. üç en kötüsüydü.
Senin yüzünden gidemedi. Ne alakası var? Üç çok iyi bir araba.
Şu ana kadar dörtle de güzel gittik. üç en kötüsüydü şimdiye kadar canlar, gördünüz.
Ne alakası? Ne alakası var?
üç güzeldi. üç güzeldi. üç güzel gitti. Hop hop hop.
Üç güzel gitti işte.
Şimdiye kadar canlar dörtle de <laughs> dörtle de güzel yarıştık.
Bak kendisi. Nereye koşuyorsun? Arabayı mı ne yaptın?
Dostum alabiliyoruz mu seni? Dur atla. Atla, neredesin? Atla. Atla arkama. Atla. Nasıl? Sen mi süreceksin? Binebiliyoruz mu? Bin. Atla yanıma. Atla.
Ee, arabayı ona mı verdin?
Nasıl? Tabii alamaz bu beni. Arabamızı aldı. Arabamı bırak. Arabamızı aldı. Ha, bekle. Araba benim arabam. Araba benim arabam. Ay onun arabası o.
Ver, verirsen.
Arabamı verebilir misin?
Verirsen.
Küçücük. Önünü bile göremiyorsun ya.
Bak be, bekliyor bekliyor bizim gelmemizi bekliyor, sonra basıyor gidiyor.
Arabamızı aldı gidiyor. Bekle ben de bineyim içine. Ben de
Ya verir misin arabamızı?
bir de kötü kullan.
Aa gitti indi.
Aha, dur dur.
İndi indi koş koş koş.
Aşağı atladı. Süremedi canlar. Arabamızı alıp gideceğiz tekrardan da. Ya bak başkasının arabasını alırsan süremezsin işte. Ben de
Ya araba da gitti. Alamadan gitti.
dördün şanssızlığı bu. Beş olaydı böyle olmazdı.
He canım.
<laughs>
He canım. Tam git şeyi al.
Kaç alayım?
Ee, daha küçük bir şey al.
Şurada renkli uzun bir çubuk vardı. Onu denemek istiyorum. Bak upuzundu bak. Gördüm, en uzun bu.
İyi de bu geçmiyor ki.
yedi.
Yedi şeyden geçmiyor.
Geçer ya olsun. Bak tipe bak. Bak tipe bak. sekizi deneyelim. Aa deneyemiyoruz yanana kadar. yedinin arabası var.
Hem de rengarenk.
Renkli mi? Renkli. Bak tipi de güzelmiş.
Ama işte bu dengemizi bozuyor.
Ay güzel ya. Niye dengemiz olsun ki? Ay bir dakika sakin.
Sen hep tekli rakamları falan mı seviyorsun?
Aa!
Bak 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 gitti. Böyle yaparak sonra diyecek ki yedi uğursuz.
yedi uğursuzmuş.
Kendim süremedim demiyor.
Hayır yedi uğursuz. iki hiç denemedik. ikiye atladık. iki şey mi kalsın?
Kıt kıt halimizle, kıt kıt halimizle.
Bak ne kadar güzel tipi. Kız arabaymış bu da.
Aa evet. Arabamızı ver.
ikinin arabasına bakalım. Benim arabam bir dakika. Araba benim araba olduğu için sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Bak önüne bakmadan başlıyor. Ondan sonra uğursuz uğursuz.
Hayır önüne bakmamakla alakası yok. iki de süremiyor. Ha iki de süremiyor. Bak iki de süremiyor. Beceremiyor. Bu da beceremiyor. Bu da beceremiyor. Çekilin. Çekilin geliyor. Dönem öne gitti. Döne döne gitti.
Dönem öne gitti. Dönem öne gitti.
Bu da süremiyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Sen tersinden git ya.
Tersinden gidiyorum zaten. Dostum ne yapıyorsun?
Çarp.
Arka arka giderken de arka şekilde araba çarpılmaz yani.
Oo, o geliyor çarp.
Dostum sen beni bir rahat bırakır mısın?
Sen biraz önce inen değil misin? Sen biraz önce bir inen değil misin?
Senin biz, bize bir garezin var. Arabamızı da çalmıştın. Şöyle güzel gidiyoruz şimdi. Bu iki beş gibi olmuş.
Güzel gidiyor evet.
O yüzden şanslı.
Vay arkadaş ne beş sevgisiymiş ya.
<laughs>
Ne beş sevgisiymiş.
Bak güzel.
Ha.
Denemediğimiz ne kaldı onu denememiştik. Mesela buradan geçemiyoruz. İki o kadar kötü ki geçemiyor canlar.
İki o kadar kötü mü?
Ben bu ikiyi sevmedim. Atladım direkt. Arabadan aşağı atladım. Şu an denemediğimiz ne kaldı? Denemediklerimizin tiplerine de bakmak istiyorum canlar.
Onu denemedik.
Dostum ne yapıyorsun? Sen hiç gidemiyorsun. Bak diğer arabalara falan çarpıyorsun.
Bunu dördü denedik.
beşten altıyı denemedik.
Beşi denedik. Aa, altının çipil çipil gözleri var.
altının tipi de güzelmiş. Tipi de güzelmiş. sekiz, dokuz.
Yedinin arabasını alalım.
yedinin arabası güzeldi değil mi? yedinin arab arabası güzel ama bak. İn dostum.
Ha, arabaya bin, rengarenk gidelim.
Burada hızlanarak gidebiliyor muyum yoksa bu hızlanma bizi takla mı attırıyor? Evet. altı. Hiçbiri beş gibi olmadı.
Of of.
Hiçbiri beş gibi değil. Hiçbiri beş gibi değil.
Ya ama var ya gidiyor, çarpıyor, takla attırıyor, takla attırıyor.
Al altı. <laughs>
Ondan sonra hiçbiri beş gibi değil.
Canlar arabalar bence de güzeldi.
Uçan altıyı gördünüz.
Arabalar böyle bir değişik tarzı var oyunun ama oyunun mantığı yok aslında. Böyle denemelik yani, seviyorsun. Rakamların tatlışlığını oynadık açıkçası.
Evet.
Beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.